İnşallah.
İnşallah Karagöz'üm. Karagöz de bir daha kötü şakalar yapmayacak.
Aynen. Tamam o zaman.
Tamam.
O zaman şimdi arkadaşlarla vedalaşalım Hacı abi.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Bak bak bak. Aynen.
Görüşürüz.
Sen bye bye.
Sizleri seviyoruz.
Kendinize iyi bakın. Haydi bak.
Hacivat ve Karagöz için kocaman bir alkış.
Yahu Recep, Recep neredesin?
Ay, ay, ne oluyor ya, Allah Allah.
Heh, Recep, evladım neredesin? Sesin derinlerden geliyor.
Kömürlükteyim beyefendi.
Evladım ne yapıyorsun kömürlükte?
Farelerle saklambaç oynuyorum.
Ne? Yahu farelerle saklambaç oynanır mı? Gel buraya.
Niye oynanmasın ya? Saklambaç
Evladım bak bizi izlemeye konuklar gelmiş, konuklar.
Aa, bizi izlemeye koltuklar mı gelmiş?
Allah Allah. Ne koltuğu ya? Konuk diyorum, konuk.
Ay. Papağı da boynuma takarım, hepinize göbecik atarım. Ayşe'de Fatma dostum var, çalkala Recep çalkala. Ben Deniz Recep hoş geldin, hepinize neşeler getirdim. Oy bindallı bindallı, çalkala Recep çalkala. Çalkala Recep çalkala. Beyefendiye selam vermeyi unuttum. Uyudu galiba. Beyefendi, beyefendi, beyefendi. Allah Allah, ayakta uyuyor ya. Beyefendi, ay, ay, ay.
Ay, evladım ne yapıyorsun?
Beyefendi sen hemen uyumuşsun ya.
Evladım neredesin sen sabahtan beri?
Sabahtan beri buradayım ya.
Evladım onu demiyorum. Sabahtan beri neredesin sen?
Sabahtan beri...
Selam verir. Ama girdikten sonra, girerken ne yapar? Kapıdan önce. Kapının önündeyiz. Girmeden ne yapıyoruz? Ha, evet. Kapıyı tık tıklar.
Ha ya doğru. Allah bu kim ya?
Kapıyı açtık mı hemen giriyor ya. Tekrar vur.
Tuk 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 tuk.
Kim o?
Benim.
Evladım Allah Allah. Aa, Allah'ım yarabbim. Senin yüzünden hasta oldum ya. Kapıyı açmadan girme demiyor muyum ben sana? Ne? Neyse gel bakalım buraya.
Vereyim mi?
Evladım gelsene.
Hümeyra Kılıç. Çok mutluyum. Çok güzeldi. Çok eğlendim. Sonra çok güzeldi. Bayıldım. Sahneye çıkmak da çok hoşuma gidiyordu. Hacivat ve Karagöz çok güzeldi. Bayıldım onlara. Çok acıktığımı düşünüyorum. <laughs> Birkaç günden beri ağzıma bir şey sokmadım. O yüzden acıktım. <laughs> Bayağı da ezanı bekleyeceğim. O yüzden garsonlar da yemek dağıtacak. Çok mutluyum geldiğim için. Çok heyecanlıyım şu an. Oyun alanına da gitmek için sabırsızlanıyorum. Bayıldım gösteriye ve çok güzeldi.
Belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz. Yaptığı gösteri çok hoşumuza gitti. Çok eğlendik.
Çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Evet, güzel bir etkinliğimiz var. Bugün Cumhurbaşkanımızın da ilan ettiği şekilde Dünya Yetimler Günü. Bu kapsamda İHH ile birlikte yetimlerimize iftar yapıyoruz. Biraz önce tiyatro salonumuzda çeşitli eğlenceler vardı, oyunlar vardı çocuklara. Onlara katıldılar. Şimdi iftarımızı yapacağız ve bayramlık hediyelerimizle, oyuncaklarımızla, kıyafetlerimizle birlikte onları evlerine yollayacağız. Bunlara çocuklarımızı çok seviyoruz. Cenab-ı Allah onlara güzel bir gelecek, hayırlı yazgı yazsın. Ülkemize, memleketimize, İslam alemine hayırlı birer birey haline getirsin. İHH'ya da vermiş oldukları tüm desteklerden dolayı teşekkür ediyoruz.
İsmim Ali Mazıcıoğlu. Kayseri İHH Yardım Derneği'nin başkanlığını yapıyorum. Her Ramazan'ın 15. günü Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde Dünya Yetimler Günü olarak belirlendi. Yıllardır bunu kutluyoruz. Kendisine teşekkür ediyoruz. Yetimlerimizi bugün ayrıca bir farklı bir şekilde etkinlik yaparak onları daha mutlu, daha dünya yetim gülerse dünya güler sloganıyla bir etkinliklere, bu arada Kayseri Melikgazi Belediye Başkanımıza ve bütün personeline teşekkür ediyoruz. Yaptıkları etkinlikten dolayı teşekkür ederiz.
Sizi tanıyabilir miyim?
Ben Sevda Kılıç. Belediye başkanımız böyle bir güzel bir yetim çocuklara böyle bir program hazırladı. İftarımızla birlikte, orucumuzu hep birlikte başkanımızla birlikte açacağız. Çocuklarımız çok eğlendi. Eğlenceler, etkinlikler çok güzeldi. Çok teşekkür ediyorum başkanımıza. Allah razı olsun.